Nezih ve hoş bir mekanı kazandırmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Birçok yönüyle farklı. Gölyaka'da biraz daha gelenekler baskın, erkek hegemonyası birazcık daha baskın. Erkek kahvehanelerini saymaya benim matematiğim yetmiyor. Ama e, böyle hoş, nezih, hem Nuray Hanım'ın girişimcilik yönünü takdir ediyorum. Hem de böyle e, ilçemize hizmet sektörü anlamında güzel bir kafe, kahve, e, hane, ne sayarsak sayalım. E, saydıklarımızın hepsi sebep olacak muhakkak. E, maksat muhabbet, sohbet, sohbete bir mekan e, açıyor. Ben e, bereketli olmasını, hayırlı olmasını, ilçemize her anlamda en güzel şekilde örnek olmasını temenni ediyorum. E, sonrasında da e, güzel dostlukların, iletişimlerin, muhabbetlerin vesilesine sebep olsun diyorum. E, ne demişler edebiyatta herkes bilir. Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül sohbet ister, kahve bahane. Kahvenin e, bahanesiyle tekrar ben hayırlı olmasını temenni ediyorum ve Müftü hocamıza mikrofonları takdim edeyim.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin, ellerimizi açtık, senden diliyoruz, bizleri dergâh izzetinden boş çevirme. Salatu selamımızı, bütün ihtiramımızı sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a sunuyoruz, sen kabul eyle. İlahi ya Rabbel alemin, yüce kitabın Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak çalıştığı vardır buyuruyorsun. Bu buyruğun emrin mucibince hareket eden din kardeşimizin bu açmış olduğu mekanda hayırlara vesile eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, yegane rezzak olan sensin. Ya Rabbi, bu açmakta olduğumuz mekanı, iş yerini hayırlara vesile eyle. İçerisinde çalışanlara ve sahiplerine bol bereketli kazançlar, kendilerine sağlık ve afiyetler nasip eyle. Kendilerini dürüst, doğru ve sözü bir olan tüccarlardan eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, mülkün sahibi sensin. Sen dilediğine mülkü verir, dilediğinden de çekip alırsın. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil edersin. Bizlere mülk verdiğin, nimet verdiğin kimselerden eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bu mekanı kaza, bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Çünkü mak makyaj, makyaj makası. Olsun. Hadi bakalım şöyle bırakayım. Evet. Evet.
Şöyle oturalım bir dakika. Şimdi burada her sabah kahvaltı olacak mı? Yoksa siparişe mi?
Ama hazır teçhizat koyacağız yani her zaman için. Kahvaltı, kahve.
Genelde börek, poğaça falan gibi şeyler.
Yani ev yapımı poğaça, börek olacak hepsi.
Şey, böyle açık büfe tarzı bir kahvaltı mı yoksa tabldot mu? Ne düşünüyorsunuz? Düşündünüz mü sabahları?
Açık büfe. Daha çok isteğe göre. Kendi sınırlarımız değil de.
Ben e, bir şey söyleyeyim, ben mesela ilk burada iki bin on üçte ben Bayanlar Kahvesi açtım.
Selamımızı iletin. Öyle mi?
Tabii. Yani o zamanki kaymakamımız çok memnun olmuştu ve özellikle çok geliyordu hani işine.
Evet. Evet.
Fakat olmadı.
Olmadı.
Yani bayanlar olmadı.
O ama e, doğan her yeni çocuk ümittir. E, İnşallah.
Ne yapıyorum arkadaşlar?
Evet.